Evet arkadaşlar, hepinize kucak dolusu sevgilerle merhabalar diliyorum. E, biliyorsunuz ki bu aralar, özellikle bu yıl yeterince video çekemedim ve e, iş gereği biraz da yoğunluktan, biraz da başka sebeplerden bu yıl biraz sizleri ihmal ettim maalesef. Hepinizden şimdiden özür dileyerek bir e, sene sonu e, özeti şeklinde iki bin yirmi iki A Y T Biyoloji Soru Tahmini videosuyla karşınızdayım aslında değerli arkadaşlar. Yani e, iki bin yirmi bir ile e, iki bin yirmiyi kıyas yapmadan iki bin yirmi bir ile iki bin yirmi iki e, arasındaki bağlantıyı kurarak arkadaşlar tahmini nasıl sorular çıkabilir bunları sizlerle konuşmak istiyorum. Şimdi e, iki bin yirmi videomu izleyenler, özellikle iki bin yirmi A Y T biyoloji tahmin videomu izleyenler orada net üç tane soru yakaladığımızı görmüşlerdir. Özellikle bir tanesi e, dağılım şekilleri olan popülasyon ve komünite ekolojisindeki kümeli dağılım sorusu. Bir tanesi e, özellikle genden proteine konusundaki ökaryot ve prokaryotlardaki e, özellikle D N A'nın replikasyon hızı ve süresi hakkındaki video, o, o bağlantı. Ve üçüncüsü de böbreklerdeki nefron. Nefron şekline dikkat edin. Burada salgılama, geri emilim ve süzülme hakkında görsel bir e, soru çıkabilir e, demiştik. Ve üç tane net soru, hatta bazı sorular da hani dolaylı bir şekilde yakalandı ama net olarak üç tane soruyu yakalamıştık. <clears throat> iki bin yirmi birde e, tahmin videosu çekmememin sebebi değerli arkadaşlar, çünkü pandemi senesinden çıkıldığı için nasıl bir soru, soru dağılımı olabileceğini tam olarak kestirememiştik ki gerçekten de e, çok enteresan bir dağılım var görmüş olduğunuz gibi iki bin yirmi birde. Özellikle sistemlere baktığımızda dört tane, popülasyon ve komünite ekolojisinden üç tane, genden proteine iki, bitkide iki ve enerji dönüşümlerinden iki tane soru çıktığını görüyoruz iki bin yirmi birde. Hani beklentiler genellikle sistemlerden e, bir iki bin yirmi birde beş hatta belki de altı tane çıkabileceği yönünde olmuşken popülasyon ve komünite ekolojisinden e, maksimum iki tane gelebilir beklentisi varken üç tane çıktığını görüyoruz. Bitkiden e, kısılmış, genden proteini ve enerji dönüşümlerindense tahmini bir e, dağılım olmuştu ama popülasyon ve komünite ekolojisinden e, beklentinin biraz üzerinde soru çıkmış. Analiz ettiğimizde iki bin yirmi biri bakın dolaşım sisteminden soru geliyor bir tane kalple ilgili. Destek ve hareket sisteminden, denetleyici düzenleyici e, sistemlerden, e, özellikle hormonlarla ve solunum sisteminden ilgili bir soru geldiğini görüyoruz. Popülasyon ve komünite ekolojisindense simbiyotik yaşam birliktelikleri biraz klasik, hani kommensal, mutualizm, yukarıdaki olayları okuyup bunlarla değerlendireceğimiz bir soru gelmişti. Tip yaşam eğrileri ki <clears throat> gene sevilen konulardan bir tanesi tip bir, tip iki ve tip üç özellikle görseli verilmiş ve bizden bilgisi isteniyordu. Ve yaşam grafiği bir örnek, yengeçle tuzlu su arasındaki iki farklı yengecin tuzlu su bağlantısında e, sayısal olarak artış azalışlarını yorumlamamızı istiyordu. Genden proteine sorularına baktığımızda <clears throat> D N A'nın nükleotitleriyle ilgili bir soru çıkmıştı. İşte guanin sayısı şu kadar diğerinden fazla muhabbeti. Ötekisi ise ÖSYM'nin tipik sevdiği sorulardan biri olan m R N A mutasyonu olmasına rağmen aynı protein e, sentezlenmiştir. Bunun sebebini e, soruyordu. İşte birden fazla kodonun bir e, amino asite şifre verebilme muhabbetinden protein çeşitliliğinin değişmemesiyle ilgili. Bitki fizyolojisinden özellikle bitkide üreme ile ilgili bir soru ve suyun taşınmasına etki edebilecek olan kuvvetlerden ya da tarzından biri değildir gibi bir soru. Enerji dönüşümlerindense F A D indirgenmesi ve bir de fotosentezdeki ürün farklılığının sebebini sormuş. Özellikle hidrojen kaynağının değişmesine bağlı olarak biliyorsunuz ki e, atmosfere verilebilecek olan oksijen gazı yerine kükürt gazı çıkabileceği ile ilgili bir e, soru tarzı çıkmıştı iki bin yirmi bir A Y T biyoloji soru dağılımında. Şimdi biz de bundan <clears throat> ilham alarak, yani ÖSYM ne sorabilir iki bin yirmi ikide e, bunu tahmin etmeye çalışacağız. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu sadece bir beyin fırtınasıdır aslında. E, son zamanlarımıza girdiğimiz için özellikle e, komple A Y T konularını tekrar edemeyiz. O yüzden e, biraz bağlantılı bir şekilde, yani e, ne gelebilir, ÖSYM'nin e, tarzını yorumlamaya çalışacağımız bu videoda denemelerin üzerinden gittiğinizi ve denemedeki gördüğünüz hataların üzerinden artık son eksikliklerinizi kapattığınızın farkındayım. O yüzden bu da sizin için biraz bir beyin fırtınası ve bununla birlikte de e, yapabileceğiniz son son çalışmaları süsleme üzerine bir video olacak. Şimdi benim iki bin yirmi iki soru tahmin dağılımına baktığımızda bakın bu da benim iki bin yirmi iki A Y T biyoloji tahmini soru dağılımı şeklinde bir durumum. Ee, ben popülis, popülasyon ve komünite ekolojisini üç değil iki tane düşünüyorum. Onun yerine e, payını sistemlere verdim. Yani bu yıl beş tane sistem sorusu gelebilir diye düşünüyorum. Özellikle bu beş tane e, sistem sorusundan tabii ki de her sene çıktığını görmüş olduğumuz dolaşım sistemine verdim ilkini. Hani ben bu yıl hani kalpten ve damarlardan daha çok arkadaşlar bağışık, bağışıklık sistemiyle ilgili bir soru bekliyorum. Özgül olmayan, özgül, savunma hatları. Bu savunma hatlarının dışındaki bir olayı isteyerek özellikle hangisi özgüldür, hangisi özgül olmayandır şeklinde bir soru gelebilir. Bu aralarda popüler tabii ki de arkadaşlar. İki, duyu organları. E, duyu organlarından hani göz kulak yerine bu yıl ben deri bekliyorum arkadaşlar. Epidermis ve dermis üzerinden hazırlanabilecek bir e, sorunun gelme olasılığını e, düşünüyorum ve bende daha çok ağır basıyor. Üçüncüsü solunum sistemi. Solunum sisteminde bir grafik bekliyorum. Yani e, özellikle ÖSYM grafik tarzı soruları sever biliyorsunuz. O yüzden hani böyle akciğer kılcallarında, doku kılcallarında gerçekleşir yerine Bir şekilde bize bir görsel grafik sunup bu grafiklerde e, kaymalar, bu kaymalardaki sebep işte oksijenin doygunluk ya da e, asitlik derecesindeki değişikliklerle ilgili e, bir yorum, bilgi grafiği bekliyorum arkadaşlar solunum sisteminde. O yüzden solunum sisteminin grafik yorumlamaları zaten değerlidir, kıymetlidir. Bir tane boşaltım sisteminden bekliyorum ama iki bin yirmideki gibi bir görsel nefron sorusu değil. E, şöyle direkt sözel bilgi sorusu bekliyorum. Nasıl olabilir bu? Mesela böbreklerle ilgili bir soru olabilir veya boşaltım sisteminin fonksiyonlarından biridir ya da değildir gibisinden, ki daha çok değildir gibi bir soru gelebilir. Böyle bütün e, dolaylı boşaltım organlarını da e, doğrudan böbreği de düşünerek e, özellikle neden basit gelebilir belki size arkadaşlar ama mesela amonyağın üreye döndüğü organın böbrek vererek bizi tuzağa düşürebileceği bir soru gene neden sorulmasın? Zamanında çıkmış bir soru tarzıdır ama gene çıkabilir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki amonyak üreye karaciğerde dönüşür. Ama işte e, o anki heyecanla yine amonyağı üreye dönüştüren organın bir böbrek olduğunu, bunu tuzağa düşürmeye çalışabilir bizi Ö S Y M. O yüzden sözel bilgi olarak bir boşaltım sistemi sorusu da beklemekteyim. Ve beşinci sistemim sindirim sistemi. Sindirim sisteminden de sevgili arkadaşlar böyle ağız, mide, bağırsak yerine yardımcı organlarla ilgili bir fonksiyonel soru bekliyorum. İşte pankreas enzimleri olabilir. Karaciğer safra üzerine kurulu bir soru olabilir. Ya da tükrük bezi ile ilgili bir soru olabilir sevgili arkadaşlar. Sindirimden beklentim de genellikle yardımcı organlar şeklinde olduğunu düşünüyorum. Böyle bize bir enzim kalabalığı sorusu yerine bu şekilde bir soru tarzı beklemekteyim. Ve sistemlerden dediğim gibi bu şekilde dağılabilecek beş tane soru beklediğimi de söyleyebilirim. Popülasyon ve komünite ekolojisinden değerli arkadaşlarım görmüş olduğunuz gibi ben ikiye düşürdüm. Yani üç tane soru çıkmayabilir, iki tane sorulabilir diye düşünmekteyim ve bir tanesi ortam gene grafik yorumu. Nasıl? Hani geçen seneki işte tuzlu su e, oranlarına bağlı olarak yengeç e, popülasyonlarındaki kendi içerisindeki sayısı artan azalan grafiğin üzerinden sebep sonuç ilişkisi kurulabilecek olacak olan bir grafik yorum ve bilgi sorusu sorulabilir arkadaşlar. İkinci soruyu da ben e, hani popülasyon ve komünite ekolojisinin şanındandır diye simbiyotik ilişkiden bir tane de soru gelecektir diye düşünüyorum. Ee, özellikle e, dağılımdan soru beklemiyorum. Hani gelebilir tabii ki de arkadaşlar. Mesela kümeli dağılımı sormuştu. Bu defa düzenli veya rastgele ile ilgili bir soru sorulabilir belki ama ben daha çok o ikinci hakkını yine bir simbiyotik ilişkiden kullanacağını düşünüyorum. İşte kommensal, mutualizm, amensal, parazitlik, bununla ilgili bir e, yine e, bir soru sorabilir diye düşünüyorum. iki bin yirmi bire benzer. O yüzden soru tahmin beklenti sayım iki tane olarak karşımıza çıkıyor.
Üçüncü konumuz olan genden proteine sevgili arkadaşlar. Burada da iki tane düşünüyorum yine. Şuraya bir yıldız attım arkadaşlar. Artık biyoteknoloji ve gen mühendisliğinden soru sormanın vaktinin geldiğini düşünüyorum. E, şu şekilde olabilir. İşte gen klonlaması ile ilgili bir soru olabilir veya e, P C R tekniği üzerinden e, bir jel elektroforez sorusu sorulabilir. E, D N A izleme sorusu olabilir. Babalık testi gibisinden bir soru olabilir. Fakat bir tane böyle bir deney hazırlanışıyla ilgili ve bu deneyin biraz biyoteknolojik ve gen mühendisliği kullanılarak bir bilgi sorusu sorulabileceği yönünde bir e, kuvvetli düşüncem var sevgili arkadaşlar ve o yüzden yanına da bir yıldız koydum. İkincisi de bu defa protein sentez olayı. Hani daha çok hani m R N A'daki bir mutasyon yerine artık hani kalıplaşmış bir soru neredeyse her sene çıkmaya başladı. Onun yerine protein sentez olayının içerisinden hani transkripsiyon veya translasyon, bu ikisini de beraber ya da iki tekini birden böyle bir olayın içerisinde bir durum farkındalığı sorusu gelebilir diye düşünüyorum. Mesela transkripsiyon sıralaması bile olabilir bu arkadaşlar. Çünkü bu sıralamayı bilmek önemlidir. Biliyorsunuz ki işte m R N A'nın sentezi oradan çıkıp ribozomun alt birimine bağlanması falan derken bununla ilgili bir soru da e, gelebilir. Yani <clears throat> bir mutasyon sorusu beklemiyorum. Bu tarz bir soru bekliyorum ikinci ihtimal olarak. Geldim bitki fizyolojisine. Sevgili arkadaşlar, bitki fizyolojisinden benim de tahminim geçen seneden fazla bir fark olmayacak şekilde iki tane soru sorulması yönünde. Bunlardan bir tanesi yıldız koymuşum. Bitkide üreme ve parantez içerisine erkeği almışım. Şimdi sistemlerde dikkat ederseniz bu aralar üreme sistemiyle ilgili soru gelmiyor. Ve genellikle üreme sistemlerine baktığımızda sevgili arkadaşlar bir erkek üreme sistemiyle ilgili soru beklentileri oluyor ama ben gene sistemlerden erkek üreme sistemi ya da dişi üreme sistemi değil, hani çıkabilir tabii ama ben bitki fizyolojisinde şu polen oluşumu, mikrospor ana hücresi, mikrospor, oradaki generatif vejetatif çekirdek bağlantısının e, dişicik borusunda polen tüpüne dönüşmesi hangisi, hangisi sperm çekirdeğine dönüşebilir? Bununla ilgili bir bağlantı sorusu gelebilir değerli arkadaşlarım. O yüzden bitkide üremenin yanına ikinci yıldızımı attığımı görmektesiniz ve erkeği bekliyorum arkadaşlar. Ha, dişi de olabilir belki. İki, bitkisel dokular. Arkadaşlar işte e, parenkimasıdır, kollenkimasıdır, sklerenkimasıdır, epidermisidir, e, peridermisidir. Bununla ilgili bir bilgi sorusu gelebilir sevgili arkadaşlar. Yani ikinci beklentim de bu yönde. Yani direkt bilgi. Ha, bu bu kadar kasabilecek bir soru olmaz. Ee, işte epidermisle ilgili bir soru sorar. Ee, hangisi yanlıştır der. Peridermle ilgili bir özellik e, yakalattırır size ve siz de hayır bu peridermdir der, vurur geçersiniz. Hani o tarz bir soru beklemekteyim. İkinci soru olarak da bitkisel dokulardan. Ha, madde taşıması, madde taşıması da E, iddialı konuların içerisindedir. Görmüş olduğunuz gibi geçen sene suyun taşınmasını sormuş Ö S Y M. Bu yıl belki organik madde taşınımı, özellikle arkadaş hücresi kalburlu boru yüklemesiyle e, kaynak havuz ilişkisiyle ilgili bir soru da gelebilir tabii ki de ama hani bu yıl e, madde taşımasıyla ilgili bir soru ben beklemiyorum. Ve sonuncusu enerji dönüşümleri sevgili arkadaşlar. Tahmini iki tane görmüş olduğunuz gibi. Bunlardan bir tanesini ben yine hani Ö S Y M'nin sevdiği enerji dönüşümü konu başlıklarından bir tanesi olan fotosentezden yana seçtim. Işığa bağlı ve ışıktan bağımsız tepkimelerle ilgili bir durum sorusu. İşte aşağıdakilerden hangisi granumda, stromada ya da bir ışığa bağlı tepkime zincir grubu verip arkadaşlar hangisi yanlıştır deyip ışıktan bağımsız da gerçekleşen olayı yakalamanızı isteyen bir örnek. İşte ribuloz monofosfatlı, difosfatlı ürün oluşumunun stromada, soru aslında granumda gerçekleşir ya da gerçekleşmez deyip bu tarz bir bilgi sorusu da gelebilir sevgili arkadaşlar. Aman dikkat edelim. Ve ikinci hakkımı da bu defa artık oksijensiz solunumdan bekliyorum sevgili arkadaşlar. Ya çünkü girdiği yıldan itibaren müfredatımızı hani fermentasyondan artık bağımsız bir şekilde anlatıyoruz. Canlılarda aslında iki tip solunum çeşidi var. Artık bunu biz biliyoruz. Bir oksijenli solunum, bir oksijensiz solunum. Fermentasyon bir solunum şekli değil. Glikoliz de hakeza bir solunum şekli değil. O yüzden artık oksijensiz solunumdan bir soru beklemekteyim. Bu nasıl olabilir? Son elektron alıcısının oksijenden farkı, oksijen gibi olmadığı için eşlenmemiş yörüngesindeki elektronların yeterince doldurulamayarak daha az A T P çıkmasına sebep olan bilgi veya arkadaşlar işte e, oksijenin buna yaratmış olduğu zehir etkisi bağlantısı, e, bununla ilgili bir soru belki de gelebilir. İkinci tahminimi de oksijenli yerine oksijensiz solunumdan kullanıyorum arkadaşlar. İşte şöyle baktığınızda iki bin yirmi iki A Y T biyoloji tahmini soru bağlantılarım bu şekildedir. Ee, tabii ki de bu tahmindir arkadaşlar. Bunu vurgulamak için söylüyorum. Hani son çalışmalarınız, son son artık konu açıklarınızı denemelerinizin üzerinden kapatma zamanı olduğu için hani sadece bir beyin fırtınası yaptığınızda da aslında bunları da ihmal etmeyin isterseniz. Çünkü hala zaman var. Ee, hala gözlemleyebilecek vaktinizin olduğunu düşünmekteyim. O yüzden bunlara bakmadan da bence son son sınava girmeyin arkadaşlar. Son son bir gözden geçirin. Ne olur ne olmaz. Bakın dediğim gibi iki bin yirmide üç tane doğrudan soru yakaladık. Yani e, videonun girişinde de söyledim hangi konular olduğunu. Olur gene iki tane çıkar, buradan üç tane çıkar. Hiç belli olmaz sevgili arkadaşlar. Netinize net katmış olursunuz.
Evet, dediğim gibi bu yıl yeterince ilgilenemedim sizlerle değerli arkadaşlarım yoğunluk sebepleriyle ama e, bu şekilde bir beyin fırtınası videosuyla e, en azından e, dönemi taçlandırmak istedim. Hepinize çok teşekkür ederim ve çalışmalarınızda ve e, ümitlerinizde başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar. İstediğiniz olması dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Biyolojiyle kalın. Hoşça kalın değerli arkadaşlar.